Yeter lan challenge'ınıza başlarım. Yeter kardeşim, bu ne? GTA 5'te miyiz? Neydeyiz belli değil. Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben Sirac sizlerle birlikte GTA 5'te kurallara uyma challenge yapacağız. Evet, her kurala her şeye uyacağız ama kurallara uymadan videoya girerek kurallara uyma challenge'ı yapma videosu çekmeye çalışmak da ilginç değil mi? Neyse. Ve hala abone olmadıysanız aşağıdaki butondan abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Heh, böyle bir arabayla yapalım. Kurallara uymama challenge de olsa bakın efsane değil mi şu araba ya? Kurallara uyma challenge yapacağız. Normal diğer insanlar gibi yaşayacağız. Yani yaşamaya çalışacağız. Oo abicim, yolda mı kaldın? Hemen sana yardım edelim. Normal insanlar böyle yapardı değil mi? Merhaba. Selamünaleyküm abicim. Niye küfür ediyorsun ama? Hiç gerek yoktu. Ama elim kaydı abi. Sayılmaz arkadaşlar. Elim kaydı ama. Böyle terbiyesizlikler yapıyor. Şimdi yavaş yavaş kurallara uymaya çalışalım. Şöyle yavaş yavaş şeridimizden çıkmayarak gidelim abi. Gider misin? Elimde de bir gaza basınca hemen hızlanıyor. Mesela normal GTA'da olsaydı ben ne yapardım biliyor musunuz mu? Açardım şunu. Tarardım bunların hepsini. Buradan bir benzin almaya gelelim. Kardeşim çekilir misin? Bununla geçen gaz taktırdım Zentorno'ya. Çok karlı. Abicim bana depoyu fillesenize. Benzinci yok mu benzinci? Hepsi istifa etmiş. Nasıl bir... Aa, elim acıdı. Siz ne bekliyorsunuz burada benzinci yoksa? Hepsinin arabada kimse yokmuş. Bu benzinci iflas etmiş. Oha, arabayla. Bak bak arabaya bak. Araba bizim arabayı nasıl eziyor. Kurallara uyalım lütfen. Şimdi yavaş yavaş kurallara uya uya şeridimizden çıkmaya gidelim. Şimdi arabamız çizilmiş gördüğünüz üzere. Arabamız çizildiği için biz ne yaparız arabası çizilenler? Arabası çizilenler gider arabasını tamir ettirir değil mi? Şuradan dönüyorum. Buradan dönmek yasak. Bir saat ileriden mi döneceğim abicim? Olur mu öyle şey? Mesela normal GTA'da olsaydı ne yapardım biliyor musunuz? Şöyle gelirdim önce bir. Sonra Allahu Ekber diyerek buradan bir atlardım önce. Sonra arabayı düzeltirdim. Araba düzelsene araba. Kurallara uyarak GTA oynama videosunda dağdan gitmek nasıl bir şeydi? Ama dağdan gitmek kuralları çiğnemek olur mu ki? Şimdi dağdan gitmek yasak mı? Dağdan gidince polis mi geliyor? Akıllardaki soru. Mesela şurada marketçi var. Marketçiye girelim. Onu dövmeden bir şeyler satın almaya çalışalım. Ve arabayı toparlayalım. Düzgün şekilde otoparka koyalım. Toparla toparla. Arabanın geldiği hale bakın. Hello abicim. Bu abiden bir şeyler alalım buradan. Bana niye böyle şeyler satıyorsun seni terbiyesiz adam seni? Sen kimsin oğlum? Al, para istemiyorum. Al patla. Evet, kurallara uyma challenge. Kurallar çiğnenmek için var arkadaşım. Mesela ben normalde olsam bunun önüne şöyle kırarım. El hareket çekiyor. Kardeşim sen niye bana el hareket çektin ama, ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Şimdi yavaş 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 gidelim. Mesela abicim biraz gaza basar mısın lütfen? Mesela şöyle yapasım çok geliyor. Şurada Bak bak, tam onu sollayacaktım, adam otoparka park etmeye gelmiş. Yeşil ışık yanıyor, geçebiliriz. Yalnız ben buradan geçiyordum. Pardon. Şeridimizden şeridimizden yavaş yavaş kurallara uya uya gidelim. Abi şu an aslında arabaya değmiyorum. Niye değmiş gibi gözüküyor? Arabacı burada. Şimdi arabacıya şöyle hızlı hızlı. Evet, geldik. Arabacı abi. Şimdi modifiye edeceğiz bunu. Tamir ettireceğiz. Hello arabacı abi. Exit yes abi. Şimdi biz normal bir vatandaş olarak zengin iş adamı Trevor. Şimdi çıkalım. Normal bir yerlere gidelim mesela. Ne yapalım abi? Şimdi nereden döneceğiz abi biz? Oo, şu şekil U dönüşü yapalım biz bir. U dönüşü yaptık. Yavaş yavaş şimdi kırmızı ışık yanıyor. Beklemek zorundayız. Abi arabayı yanlışlıkla vurdum ya. Ok, ışık yanmış, benim haberim yok. 2 saat boşuna mı bekledik biz? Önümüzde nasıl duruyor abi ya? Arabaya değmiyorum ama niye çarpmış gibi oluyor? Mesela şimdi şu köşede bir yerde duralım. Normalde ceza mı yasal mı bilmiyorum burada durmak. Ya bu adam bizi şikayet ediyor %90. Yanlışlıkla çarptım ama. Terbiyesiz. Bu adam da aynı Trevor'a benziyor. Merhabalar. Evet, şimdi buradan bir kıyafet alalım abi. Çekelim üstümüze bir kıyafet. Şimdi şuradan E. Ha, şunlara bakalım. Şu arkada gözükenlerden olsaydı. Niye başka bir şey satmıyorsunuz burada? Şikayetçiyim. Terbiyesizler. Ha, ayakkabı falan alak. 950 dolar. Yuh, araba ayakkabı, araba diyorum, ne alakası? Ayakkabı 950 dolar. Nasıl bir şey alalım? Böyle üstüne kahverengi şöyle bir ayakkabı alalım. Kahverengi şöyle bir ayakkabı aldık. Ne yapıyorsunuz abi siz burada? Ne bakıyorsunuz? Ne bakıyorsun? Hemen kaçıyorlar bak. Aa, elim kaydı. Bak bu da hemen polise şikayet ediyor. Aa, ben dayanamayacağım. Challenge'ı sizin yüzünüzden mahvoldu lan challenge'ım. Hepsi sizin yüzünüzden. Hepsi senin yüzünden oğlum. Yanlışlıkla şuradaki kadına vurdum. Özür diliyorum ama ben bunu dövecektim. Abi adamı vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Yeter lan, challenge'ınıza başlarım. Yeter kardeşim, bu ne? GTA 5'te miyiz? Neydeyiz belli değil. Evet, kurallara uymadığım için bütün polisler geliyor. Gelin lan gelin. Hepinizi yok ederim oğlum. Özel harekatçılar geldi. Tara tara direkt bitiyor. Şu minigun'ı aldığımda önünde kimse duramaz abi. Al. Helikopter düştü. Terbiyesizler sizi. Kurallara uyma challenge yapıyordum. Hepsi onların yüzünden. Hepsi terbiyesiz polisler. Amerikan polisleri sizi. Burada bir challenge yaptırmadılar bana memur bey. Şikayetçiyim. Tüm şehirden şikayetçiyim. Ben challenge yapıyordum ama. Ha, o mağazayı da bombalayacağım şimdi. Mağaza görevlisi var mı içeride acaba? Mağazayı da bombalıyorum. Niye kıyafet yok sizin mağazanızda ha? Terbiyesizler. Çok sağlam camları var, hiç kırılmıyor. Roket atar da atsan bozuk o da.
Arabamı patlattım. Aa, araba patlamıyor lan. Memur bey, şikayetçiyim bütün şehirden. Ama şehirde hiçbir insan kalmadı ha, bak bak. Ve bam. Abi efsane bir şey ya. Terbiyesizler. Ben şikayetçiyim memur bey. En iyisi teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla GTA 5 videosu gelmesi istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Şurada daha deminki adamlar yüzünden challenge bozuldu. Terbiyesizler. Hepsinden şikayetçiyim. Ne güzel kurallara uyuyorduk. Kesinlikle uyuyorduk. <laughs> Ben kesinlikle mükemmel bir şekilde trafik kurallarına uyuyordum. Hepsi bunların suçu. Şikayetçiyim. Havai fişekle kapatmak istiyorum videoyu. Havai fişek vardı. Ve bye bye. Evet, havai fişeklerle videoyu bitiriyorum. Videoyu bitirme töreni. Bye bye. Evet. Oğlum niye ateş ediyorsunuz lan? Video bitiriyoruz burada.